İlk müezzinlerden Abdullah İbni Mektum radiyallahu anh. İsminin Abdullah olduğu da söylenmiştir. Fakat Amr daha çok kullanılır. İbni Hibban'a göre ismi Husayn olup Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Abdullah ismiyle değiştirilmiştir. Annesi Ümmü Mektum'dur. İbni Ümmü Mektum radiyallahu anh, ama bir kişi olup Mekke'de ilk Müslüman olanlardan ve ilk muhacirlerdendir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret etmeden önce Medine'ye gelmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çıktığı savaşlarda genellikle İbni Ümmü Mektum radiyallahu anh'ı Medine'de kendi yerine halife olarak bırakır, o da insanlara namazı kıldırırdı. İbni Ümmü Mektum radiyallahu anh, elinde siyah sancak, üzerinde zırh olduğu halde Kadisiye Harbi'nde bulunmuştur. Begavi'ye göre Kadisiye'den sonra Medine'ye dönmüş ve orada vefat etmiştir. Katade radiyallahu anh, Enes radiyallahu anh'tan şöyle rivayet etmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, İbni Ümmü Mektum'u yerine halife bıraktığı kadar başkasını bırakmamıştır. İslamiyet'te özürlülerle ilgili çeşitli hükümlerin belirlenmesi, İbni Ümmü Mektum vesilesiyle mümkün olmuş, onların vekil bırakılmaları, imamlık yapmaları, savaşa iştirak etmeleri, farz namazlara katılmaları, korunma amacıyla köpek beslemeleri gibi konular açıklık kazanmıştır. İbni Ümmü Mektum radıyallahu anh, Medine döneminde de Bilal-i Habeşi ile birlikte Hazreti Peygamber'in müezzinliğini yapmıştır. Ama oluşu yanında evinin camiye uzaklığını da ileri sürerek, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den cemaate gelmemek için izin istemişse de, bulunduğu yerde ezanı duyduğu için bu isteği uygun görülmemiş, ancak mazereti sebebiyle köpek beslemesine izin verilmiştir. Allahu Teala şefaatlerine nail eylesin. İbn Hacer el-Askalani, El-İsabe, Seçkin Sahabeler, sayfa yüz yetmiş bir yüz yetmiş üç. Pratik fıkhi bilgiler. Sual: İftitah tekbiri alırken kalbimizden geçirsek namaz geçersiz olur mu? Cevap: Namazdaki iftitah tekbiri, kıraat, tesbihlerin tamamı kişinin kendi duyacağı kadar sesli olmalıdır. İftitah tekbiri sessiz olursa namaz geçersizdir. Hem Hanefi hem de Şafii mezhebinde böyledir. Merakil Felah, beş Eylül Mevlana Takvimi.